Şimdi değerli izleyiciler, Halk54 olarak Sakarya Harp Malülü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Sakarya Şube Başkanlığı'nın seçimi yapılacak.
Evet.
Biz de o seçimi kamuoyuna duyurmak için aldığımız davet üzerine geldik. Kendilerini dinleyelim ve seçilecek her kim olursa olsun başarılar dileyelim. Söz Hayrettin Kaplan'da.
Evet. Ayın 12'sinde 12 Pazartesi günü saat 10, 12 ile 1 arasında genel kurul yapılacak. Bu Erenler Yunus Emre Düğün Salonu da yapılacak. Ben tekrar adaylığımı açıklıyorum. Niye açıklıyorum? Düzgün giden, yolunda giden bir sistem olsa vallahi çıkmam. Ancak üyelerimizin çok baskısı, şehit aile ve gazilerin baskısıyla tekrar çıkmak zorunda kaldım. Tekrardan ben adayım. Adaylığımı ilan ediyorum.
Siz daha önce de başkanlığını yapmıştınız burada.
Daha önce de evet,
Konu hakkında fikir sahibisiniz, bilgi sahibisiniz.
bu binayı, bu içinde bulunduğumuz bu binayı ve iki tane arabayı bu derneğimize, üyelerimize nasip oldu. Biz başardık, yaptık, hep beraber yönetim olarak başardık. Çok daha yapacağımız güzel projelerimiz var. Onlar yarım kaldı. Onları tekrar hayata geçirebilmek için ki bu çok gazilerimiz de şehit aileleri de bunun farkında biliyorlar. Biraz atıl durumda kaldı. Yani bunu biraz daha çıtayı yükseltmek adına çok daha güzel işler yapmak adına tekrardan adayım.
O zaman başkanım biz şimdiden hayırlı olsun diyelim ama sizden bir söz alalım.
Sağ ol.
Eğer seçildiğiniz takdirde pandemi kuralları da izin verirse ilk fırsatta Çanakkale'ye bir tur istiyorum sizden.
Bunu zaten mutat yani biz onu her sene yapıyoruz. Yapacağız, yaparız.
Eyvallah.
O işler bende. O geziler bende.
Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi başkandan bu sözü aldım.
Evet. Evet.
İnşallah biz eski başkanımıza da, yani şu anda faaliyet gösteren başkanımıza da söz verelim. Siz de alalım şöyle.
Şu an müsait değilim.
Peki. Peki.
Evet.
Biz Halk54 olarak
Gel, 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 yaz.
sizlere çok teşekkür ederiz. Gazilerimize iyi ki varsın diyelim ve şunu diliyorum.
Evet.
Ne olursanız olsunuz, olursanız olun, onlara mutlaka ve mutlaka her konumda sahip çıkın. Çünkü onlar gerçekten çok önemli uzuvlarını bu vatan için kaybettiler. Çok önemli evlatlarını bu vatan için kaybettiler. Feda ettiler. Allah hepsinden razı olsun. Şehitlerimizin ruhu da şad olsun.
Amin. Sağ ol.
Ben gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, bu ailelerin birçoğunun şehitlerinin cenazelerine gittim. Ama gerçekten hepsi ama hepsi bu vatan için evlatlarını feda etmiş, vermiş insanlar. Ben hepsinin küçüklerinin de büyüklerinin de ellerinden öpüyorum.
Sağ ol.
Allah razı olsun.